Hayatımızda birçok defa, hatta her zaman sorunlar yaşıyoruz, değil mi? Her zaman. Ve bu sorunları yaşadığımızda, bu kötü sıkıntıları yaşadığımızda, bu kötü anları yaşadığımızda üzülüyoruz ve acı çekiyoruz. Değil mi? Üzüldükten sonra ne yapıyoruz? Bu acıları çektiğimizde ne yapıyoruz? Bu acıları çektiren kişiye, insana bakıp senin yüzünden, sen böyle yaptığın için, sen olduğun için, sen şunları söylediğin için ben böyle acılar çektim diyerekten suçluyoruz, değil mi? Hep yaparız bunu. Peki gerçek anlamda bir insan <clears throat> çektiği psikolojik sıkıntılardan dolayı birisini suçladığında arka planda, kişinin bilinçaltında ne olur? Şöyle söyleyeyim, daha iyi anlarsınız. Etrafınızdaki insanlar sizi suçladıklarında, senin yüzünden, sen yaptığın için böyle oldu dediğinde aslında karşı taraf sizi suçlayarak ne yapmaya çalışıyordu? Suçlamak, bir insanın kendi içerisindeki eksikliğini, yetersizliğini, suçluluk duygusunu bastırmak için yaptığı bir eylemdir. Bir insan bir şeyle karşılaştığında eğer onu durduramaz, onunla baş edemez, onu çözemezse kendisindeki eksikliği, beceriksizliği, başarısızlık hislerini kapatmak için hemen karşı tarafa yüklenir ve ego ve mantık bir araya gelerek bende hiçbir şey yok, tamamıyla onun suçu der ve kendisindeki eksikliklerin üstünü kapatır. Yani eğer birisini suçladıysanız şimdiye kadar çektiğiniz psikolojik acılardan emin olun ki bunu bilinçsiz bir şekilde kendi içinizdeki eksiklikleri kapatmak, görünmemesi için bunu yaptınız. Ya da birisi sizi suçladı ise sen <clears throat> böyle yaptın, onun için ben üzüldüm. Sen bana kendimi değersiz hissettiriyorsun. Sen beni sevmiyorsun. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın diyerekten sen kelimesiyle yapıyorsa, böyleyse parmağı, Biri sizi gösterirken üçü onu gösteriyor. Aslında suçlayarak konuşurken sen diye tabir ettiğimiz şey bilinçaltında kişinin kendisine söylediği sözlerdir. Şöyle bir bakın geçmişinize. Anneniz, babanız size sen suçlusun, sen şöylesin, sen böylesin, senin yüzünden böyle oluyor dediğinde aslında neler söylüyorlardı kendilerine? Veyahut da yaşadığınız ilişkilerde, sıkıntılarda etrafınızdaki insanlar kendi çektiği acıları, kendi yapmaları gereken şeyi yapmadıkları, yapamadıkları için hissettikleri eksiklik duygularını sizi suçlayarak kapatmaya çalıştılar. Bakın arkadaşlar, psikolojik yaşadığınız sıkıntılarda, yaşadığınız üzüntülerde, acılarda asla kimseyi suçlamayın. Çünkü suçlamak egonuzun size bilinçsizce yaptırdığı bir eylemdir ve bu eylemin sonucu siz hala eksik kalırsınız. Birilerini suçlamaya devam ettiğiniz sürece eksik kalacaksınız. Kendinizi asla tamamlayamayacaksınız. Geçen sene neysen bu sene de aynı kalacaksın. Birilerini suçlamaya devam edersen. Ben şunu yapamadım çünkü onun için. Ben şunu yapamadım çünkü bu böyle olmadı. Çünkü ben bunu yapamadım çünkü imkanım yoktu. Ben şunu... Bunların doğru olmadığını biliyorsun değil mi? Bunların doğru olduğunu çok iyi biliyorsun. Sen yapamadın çünkü yapmadın. Yapmadın. Bekledin. Neyi bekledin? Doğru anı bekledin. İşte doğru insan olmadığını düşündün. İmkanı bekledin. Sana izin vermelerini bekledin. İşte sana görmelerini bekledin. Sana motivasyon vermelerini bekledin. Seni anlamalarını bekledin. Bekledin, bekledin, bekledin. Peki bir şey soracağım. <clears throat> Şimdiye kadar bekledin. Geldi mi? Gelmedi. Ve sen kendi hayatında her zaman yerinde saymaya devam ettin. Zengin olmayı bekledin, para kazanmayı bekledin, başarısız olmayı bekledin. Ama ne oldun? Üzüldün. Peki o üzülmenin nedeni etrafındaki insanlar mı yoksa senin bir şeyleri yapmaman mı? Harekete geçmemen mi? Bir şeyleri beklemen mi? Hı? Bir odaklan bakalım oraya. Etrafınızda başkalarını suçlayan birisini gördüğünüzde hemen tavırlarına bakın. Göreceksiniz kendi içindeki eksikliği kapatmaya çalıştığını fark edersiniz orada. Veyahut da siz birilerini suçlamaya başladığınızda şöyle içinize doğru bakın. Ya hakikaten hepsi onun suçu mu acaba? Benim bu çektiğim acıların, bu sıkıntıların acaba benimle hiç bağı yok mu? Acaba benim yüzümden olmuş olabilir mi? Suçlusunu demiyorum, bakın dikkat edin.
Çektiğiniz sıkıntıların, üzüntülerin nedeni siz olabilir misiniz? Yapmanız gereken yerde yapmamanız, beklemeniz, kendinizi küçük görmeniz, kendinizi ezik görmeniz, kendinizi beceriksiz görmeniz, kendinizi yetersiz görmelerinizden dolayı yapmanız gereken veyahut da yapabileceğiniz şeyleri yapmanız gereken yapmamanızdan dolayı üzülmüş olabilir misiniz? Suçlamak bir bireyin kendi gelişimini durduğu an olur. Eğer birisi birini suçluyorsa kendi çektiği psikolojik sıkıntılardan veyahut da başarısızlıklardan, beceriksizlerden birilerini suçluyorsa o kişi gelişimi durdurmayı seçmiştir. Kendini durdurur onun yüzünden ve şöyle der: ben burada durmaya devam ediyorum. Senin yüzünden sen suçlusun, sen suçlusun, sen suçlusun, sen suçlusun. Hep böyle devam ederler. Bir insan şikayete başladığında gelişmesi durur ve bir daha hiçbir zaman gelişmeye başlamaz ve suçlayarak egosunu hakimiyeti altına girer ve kendisi mahkum olur egosunun. Ve devamlı birilerini suçlar ve bir adım bile ilerleyemez. Birilerini suçlamayı bırak. Suçlu aramayı bırak. Suçlu yok. Neden var. Sebep var, sonuç var. Etki var, tepki var. Nedenin hepsi sende. Her şey seninle başladı. Senin hayatında her şey seninle bitecek. Etrafındaki insanları suçlamaya devam ettikçe bir gram gelişemeyeceksin. Bir arpa boyu yol gidemeyeceksin. 5 sene önce neysen bu sene de aynısı kalacaksın. Fakirsen fakir, zenginsen zengin. <clears throat> İşte beceriksizsen beceriksiz, başarısızsan başarısız, kariyersizsen kariyersiz kalacaksın. Suçlamaya devam ettiğin sürece. Ama yok. Suçlamayı bırakıp ya ben niye böyleyim? Bunu nasıl dönüştürebilirim? Kimin suç olduğu önemli değil. Bunu nasıl dönüştürebilirim? Bunu nasıl kendi istediğim gibi yapabilirim? Nasıl o bekleme salonundan, bekleme yerinden çıkıp ilerleyebilirim? Amaçlarıma, isteklerime, arzularıma nasıl kavuşabilirim? Demeye başladığın zaman şikayet etmeyi bırakırsın. Suçlamayı bırakırsın. Harekete geçersin. İşte o zaman istediklerine yavaş yavaş ulaştığını gördüğünde, sahip olduğunu gördüğünde, ileride bir ışık gördüğünde şunu diyeceksin. Aa, ben şimdiye kadar aslında etrafımdaki insanları suçlayarak kendimdeki eksiklikleri, kendime katmam gerekenleri kapatıp kendimi durdurmuşum.
Suçlama, suçlu arama. Nedenlere bakarak nelere sahip olmak istiyorsun ve neleri hayatında yaşamak istiyorsun? Ölene kadar neleri yaşamak, neleri tecrübe etmek, neleri öğrenmek istiyorsun? Bunlara odaklan ve bunlara nasıl gideceğini düşün. Suçlayarak lütfen hayatını, zamanını kaybetme.